Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mert, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte FIFA yirmi üçte Mert S K kariyerine devam edeceğiz. Daha fazlası için aşağıdan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Haydi videomuza geçelim. En son Trabzonspor maçında kalmıştık. Şimdi puan durumuna bakıyoruz. Biz ikinci sırada otuz yedi puandayız. Trabzon üçüncü sırada otuz dört puanda. Bir oynanmamış maçımız var liderlerimizde. Bu maçı kesin kazanmalıyız ve direkt maça geçmek istiyorum. Bu maçta siyah olan alternatif formamızı giymek istiyorum. İlk on birler ekranımızda ve maça geçiyoruz. Ve maç onlara başlıyor. Trabzonspor deplasmanındayız. Bu maçtan üç puan bekliyorum. Galibiyet bekliyorum. Çünkü buralarda puan kaybı yaşamamalıyız. Fif Moreira'ya verdi şimdi. Moreira atağa destek vermek istiyor. Tekrar Afif'te. Afif verdi Rodriguez'e. Koşan Aubameyang gördü. Aubameyang kaleciyle karşı karşıya, korner. Bunu bitirmesi lazım Aubameyang'ın. Afif dışa doğru verdi Rodriguez. Rodriguez vurdu, savunmaya çarptı top. Top Kaya'da kaldı şimdi. Kaya açtı dışarı doğru, Ramos'a gelmedi. Bueno. Bueno şimdi gidiyor. Aubameyang gördü. Aubameyang yukarıda Rodriguez var, geçmedi ona. Larsen yanında Bueno var. Açtılar şimdi. Dikkat etmemiz lazım. Yavaş bir şut oldu. Andersen tuttu. Sol kanatta atar geliyor. Trezeguet, Kamara'da kaldı top. Sol kanatta Baran Tekşah. Baran Tekşah döndü Rodriguez. Rodriguez plase denedi kaleci Uğurcan ve korner. Bu dakikalarda tehlikeli ataklar yapıyoruz. Afif verdi topu şimdi Chavez'e doğru. Chavez ceza sahasına girdi. Chavez bitirdi ve gol geldi. bir sıfır öne geçiyoruz Trabzonspor deplasmanında. Chavez beklenmedik bir şekilde bir atak yaptı orada ve golü attı Chavez. Şimdi biraz daha savunmada dengeli oynamalıyız. Sol kanattan atağa geliyor Trezeguet. Hızlı geçti Moreira'yı. Kapatmaya çalışıyoruz. Kamara kapatın şunu. Bakasetas'tan aldı Kamara. Top bizde kaldı şimdi Kaya. Verdi topunu Bueno'ya doğru. Bueno. Aubameyang da Aubameyang şutu çekti, kaleci korner. Afif köşe vuruşunu kullandı şimdi ön direğe doğru. Baran Tekşah vuramadı. Luis Chavez şimdi tekrar atağa katıldı. Chavez plaseyi denedi, kaleci Uğurcan'da kaldı top. Edin Visca sağ kanattan geliyor. Bueno'yu geçemedi. Moreira. Moreira şimdi gidiyor. Hızlı bir geçti orta sahalarına. Moreira verdi topu Aubameyang'a doğru. Aubameyang ceza sahasına girdi. Şutu çekti, savunmada kaldı top. Kaya verdi topu Aubameyang'a doğru. Aubameyang koşan Chavez'i gördü. Top Chavez de vurdu Uğurcan. Gerçekten Uğurcan da çok güzel kurtarışlar yapıyor bugün. Ki atsak her şey bizim için çok daha iyi olacak. Şimdi Visca sağ kanattan geliyor. Bueno yanında, kapatması lazım Bueno. Geriye döndüler. Larsen. Yusuf Yazıcı ceza sahasında şimdi Yusuf.
Sol kanattan atak başlatıyoruz. Bu öne verdi Baran Tekşah. Baran Tekşah gidiyor. Ceza sahasına doğru girdi şimdi. Pasını verdi. Afif vurdu ve gol geldi. iki sıfır oluyor. Afif ikinci golümüzü atıyor. Larsen top şimdi. Larsen gidiyor ve hakem ilk yarıyı bitiriyor. iki sıfır öndeyiz ilk yarıda. Bence istediğimiz skoru aldık neredeyse. Ve ikinci yarıya biz başlıyoruz. İlk yarıda biraz eksiklerimiz olsa da skoru almayı bildik. Chavez şimdi Aubameyang'a verdi. Aubameyang güzel sıyrıldı. Yukarıdan Baran Tekşah şutunu çekti ve Uğurcan. Bakasetas. Yanında Chavez var. Bakasetas Chavez'i geçemedi. Yusuf Yazıcı. Ara pası düşündü. Sergio Ramos da kaldı top. Bakasetas araya girdi. Andersen aldı. Oyun kurmakta bir tık zorlanıyoruz bu dakikalarda. Bir altı numara isteği var oyunun. Tabi iki merkez orta sahayla oynayınca altı numara eksikliği göze çarpıyor. Bakasetas sol kanattan geliyor. Yanında Kamara var. Kamara'da kaldı top. Dakikalar altmışı gösteriyor. Biraz oyuncu değişmek istiyorum. Ben bugün Aubameyang'dan çok bir verim alamadım. Yerine Kevin Gameiro'yu almak istiyorum. Rodriguez de bugün bence gününde değil. Onun yerine de Sonko'yu alalım. Hücumda biraz daha dinamik oyuncular aldık. Tabi orta sahamız yine hala eksik. Kaya. Şimdi verdi Sonko'ya doğru. Sonko içe dönerse tehlike olur derken korner. Chavez kullandı şimdi köşe vuruşunu. Sergio Ramos'a gelmedi. Sol kanattan Trezeguet. Şimdi ara pasını verdi. Vurdular. Kaleci tuttu. Sağ kanattan şimdi Visca ceza sahasına girdi. Yanında Bueno var. İçe döndürmemiz lazım onu. Dışarı döndüler şimdi Bakasetas vurdu, kaleci Andersen ve korner. Sergio Ramos'ta da bir yorgunluk var. Onun yerine de Rodriguez'i almak istiyorum. Bakasetas pası kullandı. Edin Visca. Edin Visca verdi şimdi ceza sahasına Trezeguet. En dışa verdi Denswil. Denswil Kaya'ya çarptı top. Maxi Gomez Dorukhan vurdu, Kamara. Gerçekten savunmamız bu maç geçit vermiyor. En sağa doğru verdik Afif. Hızlı başlatıyoruz atağı Afif'le. Afif yukarı doğru verirse tehlike olur. Verdi şimdi, vurduk. Olmadı. Baran Tekşah kafayı vurdu ama olmadı. Verdiler Umut Bozok. Umut Bozok boş kalıyor orada, sürekli bir altı numara sıkıntısı çekiyoruz. Verdiler Maxi Gomez vurdu köşeye doğru, Andersen ve korner. Ben açıkçası gol atıp şutlar çekse de Chavez'i çıkarıp yerine Aka almak istiyorum. Belki altı numara sıkıntımızı çözer. Bugün Baran Tekşah'dan çok bir verim alamadık. Onun yerine Pizarro'yu oyun almak istiyorum. Korneri pası kullandılar şimdi Trezeguet. Trezeguet verdi şimdi Maxi Gomez içeri dönemedi, Bueno kesti. Şimdi Elvar'ı kullanıyorlar. Bakasetas verdi Visca. Ceza sahasının hemen önündeler. Dikkat etmemiz lazım. Larsen döndüler. Vurdu kaleci, korner. Umut Bozok. Dorukhan'a verdi, geçmedi Rodriguez'den. Gameiro atak başlatıyoruz sol kanattan. Verdiler Bueno'ya doğru. Sonko var orada. Sonko aldı topu. Sonko'ya bir faul geldi. Devam ettik şimdi Afif vurdu şutunu, dışarıya doğru gitti şut. Şuttan güzel bir şut gelmedi.
Maxi Gomez çok güzel verdi. Umut Bozok. Rodriguez yavaş kaldı. Umut Bozok vurdu ve gol geldi maalesef. Bakasetas. Şimdi tekrardan yükleniyor. Dikkat etmemiz lazım. Verdiler şimdi Maxi Gomez. Sol tarafa doğru verdi. Haspolat. Moreira orada kapatmamız lazım. Gol yemeyelim şu dakikalarda. Kapattı Moreira. Aferin Moreira. Bakasetas sol kanatta şimdi Moreira yine geldi oraya. Kesmemiz lazım. Verdiler Umut Bozok. Umut Kamara kesti. Belki maçı bitiriyor. Deplasmanda zor da olsa iki bir kazanmayı bildik. Evet, şimdi aradaki puan farkımız ikiye düştü. Şimdi ligde yine Alanyaspor'la oynayacağız. Daha önce de oynamıştık. Neden olduğunu anlayamadım ama Alanyaspor'la bir deplasmanda lig mücadelemiz var. Böyle bir gün sonrasına simüle edelim bakalım maç ne olacak. Ve maç geliyor. bir bir yine berabere kalıyoruz deplasmanda. Kevin Gameiro'dan bir mesaj gelmiş. Hocam dürüst olmak gerekirse bu kadar az oynamak kariyerimi olumsuz etkiliyor. Bu yüzden yeni bir başlangıç yapmak istiyorum. Daha çok maçta görev alabilmem için lütfen ayrılmama izin verin diyor. Zaten yedek almıştık. Bir forvete daha ihtiyacımız var. Devre arasında güzel bir forvet alırız. Şimdi ligde burada bir Hatay maçı var. Ve deplasmanda kupa maçımız var. Ben bu kupa maçını da oynamak istiyorum. Kupa maçında biraz yedek oyuncuları falan oynatırız hem. Moral olur onlar için de. Kupa maçlarında biraz yedek kadroya çıkmak istiyorum açıkçası. Şimdi Hatay maçındayız ve bir sıfır kazanıyoruz Hatay'ı. Şimdi Adana Demirspor'la son on altı turunda Türkiye Kupası'ndayız. Şimdi yedek oyuncularımızdan birkaçını kadroya koyduk. Kalecimize Şahin'i aldık. Savunmaya Rodriguez Sissoko savunmasını yaptık. Yani ben kupa maçlarını genelde genç ve potansiyelli oyuncular oynatmayı çok istiyorum. Forvetimiz tabii ki Aubameyang şu anlık. Hani Adana Demir'i yenmek istiyorum. Pizarro'yu aldım. Moreira duruyor. Aka aldım oyuna. Aka rating arttırıyor çünkü. Diğer oyuncularımız duruyor. Yedekte de birkaç oyuncumuz var. Ve maça geçiyoruz. Kupa maçına biz başlıyoruz. Kupa maçları benim için çok heyecanlı geçer. Çünkü genç oyuncular forma şansı bulur. Oynamayan oyuncular oynar. Hani onları görürüz. Nasıl oynuyor. Şimdi verdi Rodriguez. Aubameyang'ı gördü, geçmedi. Formda olmayan oyuncular için de bence çok güzel bir şey kupa maçı. Forma şansı bekleyen oyuncular da çok güzel oynayabiliyor bazen. Onyekuru. Onyekuru verdi şimdi Emre Akbaba'ya doğru. Kapatmaya çalışıyor. Rodriguez orada. Verdi, Rodriguez kesti. Aubameyang. Şimdi güzel gidiyor Aubameyang ceza sahasında. Çalımını attı Aubameyang. Şutu çekti. Kaleci korner. Şimdi Şerif Ndiaye. Şerif Ndiaye vurdu. Kaleci Şahin. Baran Tekşah. Baran Tekşah çok güzel bir şekilde Boyana'ya verdi. Şimdi Rodriguez. Rodriguez ceza sahasının dışından bir plase denedi. Kalecide kaldı top.
Kaya. Kaya verdi Rodriguez'e. Rodriguez vurdu ve gol geldi. bir sıfır öne geçiyoruz Adana Demir karşısında. Maçın başından beri boşluk bulmaya çalışıyorduk. En sonunda bulduk ve golümüzü attık. Tabi kupa maçları iki ayak olduğu için ilk ayakta ne kadar güzel skor alabilirsek bence o kadar iyi. Onyekuru şimdi verdiler. Soka kesti. Kaleci Şahin ve korner. Baran Tekşah hızlı çıkmaya çalışıyor sol kanatın ama Svensson yakınında. Baran Tekşah topu iyi ileri taşıdı. Baran Tekşah döndü şimdi, verdi Rodriguez'e. Rodriguez geçemedi. Şimdi verdiler Svensson. Buen orada kesebilir mi? Buen'e kesti. Taş bizim. Pizarro. Pizarro hızlı çıkıyor şimdi. Aubameyang'ı gördü, verdi Aubameyang. Aşağıdan Kaya koşuyor. Kaya verdi şimdi. Baran Tekşah topu ileri taşıyabilir mi? Baran Tekşah vurdu, kaleci. Beklenmedik bir vuruş yaptı Baran Tekşah ve kaleci tuttu. Aubameyang. Aubameyang verdi Kaya'ya. Kaya şutunu çekti. Dışarıda top. Pizarro. Pizarro verdi şimdi Rodriguez'e. Tekrar Pizarro'da top. Pizarro gidiyor. Ceza sahasına doğru girdi. Verdi şimdi Aubameyang. Aubameyang şutunu çekti ve gol geldi. iki sıfır oluyor. Gerçekten kupa maçlarına çok ayrı bir hava var. Çok mutlu oluyorum kupa maçlarını oynarken. Onyekuru şimdi güzel gidiyor. Onyekuru kapatmamız lazım. Verdi Ndiaye'ye. Ndiaye vurdu ve maalesef gol yiyoruz. Ve hakem ilk yarıyı bitiriyor. iki bir öndeyiz. Son golü yemesek bizim için çok iyi olabilirdi ama halledeceğiz ikinci yarıda bence. Aka. altı numara pozisyonda oynuyor Aka. Bence güzel bir maç çıkarıyor şu anlık. Pizarro verdi şimdi Kaya'ya. Kaya geçemedi. Moreira yetişmeye çalışıyor Onyekuru'ya doğru. Açtılar ortaya, dikkat etmemiz lazım. Aka da top şimdi. Pizarro. Pizarro verdi topu şimdi Rodriguez. Aubameyang gördü. Aubameyang şutunu çekti. üç bir oluyor. Takımda bazı oyuncularımız yorulmuş. Bunlardan birisi iki gol atan Aubameyang. Yerine Gameiro'yu alıyoruz. Son maçlarını oynuyor Gameiro. Forma şansı bulma açısından ben Sonko'yu da oyuna almak istiyorum. Verdiler Ndiaye'ye. Şimdi sağ kanada döndü. Moreira vurdu kafayı. Verdiler şimdi Onyekuru vurdu. Maalesef üç iki oluyor. Beklenmedik anlarda kontraya gelip gol atıyorlar. Verdiler şimdi Ndiaye'ye. Sissoko yanında Ndiaye girdi ceza sahasına, üç üç oldu. Beraberliği sağladılar. Pizarro yerine Kaya'yı almak istiyorum. Sol kanada da bir değişiklik olsun. Şahin oyuna girsin. Beraberliği sağladılar. Biraz savunmamız zayıf kaldı gerçekten bu maçta. Bir takım kimyası da önemli. Birbiriyle hiç oynamamış oyuncular neredeyse. Sonko verdi Şahin'e doğru. Şahin tekrar Sonko'ya verdi. Sonko koşan Gameiro'yu gördü. Gameiro bitirdi, dört üç oluyor. Son maçlarında Gameiro güzellik yapıyor ve dört üç öne geçiyoruz. Verdiler şimdi Ndiaye'ye, vurdurmamamız lazım. Yusuf Sarı top Ndiaye'de, Rodriguez'e çarptı top.
Az adamla yakalandık. N D I'ye. N D I'ye geçmeye çalışıyor. Bu öne geldi. Şimdi ona kapatmamız lazım. Yusuf Sarı'yı verdi. Kaleci tuttu. Kaya. Kaya topu alabilirse çok büyük etkili olacaktı ama olmadı. Verdi. İleri doğru şimdi. N D I'ye döndü geriye. Kapatmamız lazım. Kaleci korner. Gerçekten bu oyunu bitti bu maçta. Gücü kalmadı. Onun yerine sağlığı oyunu alıyorum. Ortaya açtılar. Dikkat etmemiz lazım. Vurun ileriye doğru. N D I'ye boşluk arıyorlar bu dakikalarda. Emre Akbaba Onyekuru geçemedi. Onyekuru hızlı çıkıyor. Moreira yetişmeye çalışıyor ama Onyekuru çok hızlı. Verdi şimdi N D I'ye doğru. Dikkat etmemiz lazım. Kanat değiştirdiler. Oradan Şahin de savunmasına yardıma geldi. Yusuf Sarı. Verdi Rodriguez, vurdu kaleci son anda ve korner. son dakikalar çok tehlikeli geçiyor. Korneri kullanacaklar. Şimdi kullandılar. Dikkat etmemiz lazım. İleri doğru vursak bizim için çok iyi. Kaleci için kolay bir top oldu. Ve hakem maçı bitiriyor. Kupa maçında Adana Demirspor'u deplasmanda dört üç yeniyoruz. Evet, Barcelona'dan Sergio Busquets'in yanına geldim şimdi. Sözleşmesi son altı ayına girmiş. O yüzden direkt oyuncuyla görüşebiliyoruz. Şimdi oyuncuya sözleşme teklif ediyorum. Takımdaki rolü çok önemli. Kabul edelim. Kaç yıllık istediğimizi konuşuyorlar. iki yıl yeterli şu anlık. Onlar da kabul ettiler. Serbest kalma bedeli koymayı düşünmüyorlar. Kabul edelim. Şimdi yüz on bin euro maaş istediler. yedi yüz bin euro imza primi, on beş maça çıkarsa da bir milyon yedi yüz bin euro prim istediler. Şimdi bunlardan biraz bonusu kaldırmak istiyorum ben. İmza primine dokunmayıp şöyle bir teklif yapmak istiyorum. Büyük ihtimalle maaşı biraz yükseltecekler. yüz yirmi bin euro yaptılar maaşı. Kabul edelim. Sergio Busquets Mert S K'da. Bu sırada ligde bir deplasmanda Kasımpaşa maçı var. Onu da simüle etmek istiyorum hemen. Haydi maçtayız şimdi. üç sıfır kazanıyoruz deplasmanda. Sissoko'ya bir transfer teklifi geldi Kulüp Brugge'dan dört milyon yedi yüz bin euro ama yirmi üç yaşında olduğu için direkt reddettim. Evet, yönetim hala bizden Güney Amerika doğumlu bir oyuncu transfer etmemizi istiyor. Bakalım kimler var. Evet, Gaziantepspor'la şimdi iç sahada bir lig maçımız var. Onu da simüle edelim bakalım ne olacak. üç sıfır bunu da kazanıyoruz. Evet, şimdi Adana Demir'le bizim sahamızda bir maç var. Türkiye Kupası'ndayız. Maç öncesi simüle ederek başlamak istiyorum. Skor alamazsak oyuna girmek istiyorum açıkçası. Maç başladı. Bakalım ne olacak. Buradan takip edeceğim maçı. Herhangi bir sıkıntıda oyuna girerim. Ve gol atıyoruz dakika dörtten Rodriguez'le birlikte. Skor aldığımız zaman da maçı sonlandırırız. Ve ikinci gol atıyoruz Bueno'yla. Sol bekimiz Bueno golünü atıyor. Açıkçası maç bir o tarafta bir bu tarafta geçiyor. Skor aldık ama derken vurdular kaleci. Maalesef Onyekuru'dan bir gol yedik.
iki bir oldu durum. Ve ilk yarı bitiyor. iki bir öndeyiz. Aslında bu yöntem de çok güzelmiş. Büyük maçlarda böyle de yapabiliriz. Herhangi bir sıkıntı da oyuna gireriz. Ve üç bir oluyor. Sol bekimiz bu oyuna ikinci golünü atıyor. üç bir öndeyiz.
No shortage of goals in this match.
Bence artık tur geldi denebilir.
three one.
Kesinleşti denebilir. Aubameyang atıyor ve dört bir oluyor. Şöyle biraz oyuncu değiştirmek istiyorum. Gençlerden biraz oyuncular oynasın. Evet, birkaç oyuncu değiştirdim. Sonko'yu aldım. Aka aldım buraya. Ramos'u çıkarıp Rodriguez'i aldım ve sağ kanata Pizarro'yu aldım. Ben direkt artık sonuca geçmek istiyorum çünkü dört bir oldu maç. dört iki bitiyor, dakika yetmiş dörtte bir gol yemişiz. Bir üst turdayız. Ben açıkçası transferin son gününü bir sonraki videoda yapmak istiyorum. Çünkü biraz da oyunculara bakmak istiyorum. Bakalım kimler bizim için etkili olabilir, kimler gelebilir. Çok bir oyuncu alamadık çünkü şu anlık. Bu videomuzun burada sonuna geliyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.